Merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün şu Moka'ya bakıyoruz. Gel. Moka. Moka ne var orada? Bu arada arkadaşlar çenemde neden yara var diye sorarsanız onu kumandayla yaptım. Ha? Moka. Gel. Moka. Gel Safi. Moka. Of, dışarıda felaket yağmur yağıyor. Moka, Moka, Moka. Gel Safi. Hayır, Moka. Ha. Tam Moka'yı şöyle sevecektim sana. Evet. elli üç, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz. Saçımı suyla yaptım. Kıvırcıklığını. Moka gel. Hmm, bak gelsene. Moka. Moka. Tamam gel. Orada selfie. Moka. Gel. Moka. Ha. Bu arada benim e, köpeğim var. İki tane, bir tanesi verdik. Köpeğim var ya. Moka. Oğlum dur, fotoğraf çekeyim.
Moka gene kozalak aldım.
Evet. Moka. Aa. Uzun bir video olmuş. Güvenlik kameraları. Gökhan Türkmen açık adres saygı bir. Buradan da öğretmenime selamlar. Moka. Moka, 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 moka. Ne var? Kozal. Oğlum kozalları ne hale getirdin? Ay! Adam sos. Moka. Sen Moka. Moka gel gel. Moka. Aa düşüyorum.
Bir dakika. Biraz önce benim çam. Makas. Ne oldu? Altına kaçmış, onu alacağım. Bir dakika bakayım. Al, altına nasıl kaçırdın? Alamam ki. Alırım da aslında. Nerede? Oo. Bakayım şöyle. Oğlum alırım ki ben bunu. Alırım alırım Moka. Moka.
Kedi mi gördü, ne yaptı?
Hayır. O, kozalar kaçırdı da. Onu şey yapıyor. Hı. Şurada var ya yerine. Da. Bay bay.